Ev Modu kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere davlumbazların filtreleri çok karardı. Bunlar için internetten Asperox sarı gücü aldım. Bakalım bunu bir deneyeceğim. Parlatmaya çalışacağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi davlumbazım simsiyah şekilde olmuş. Kireçlenme de olmuş arkadaşlar. Biraz daha kötü hale getirmiş. Bakalım Asperox bizim işimizi görecek mi? Hemen bir sıkmaya başlayalım.
Öncelikle Asperox'la başladım. Köpük bir şekilde, yani sulu bir şekilde. Ondan sonra bu işe yaramadı. Arkasından Silit Beng'in kir ve kireç sökücü. Bununla yaptım. Bu da bir işe yaramadı. Domol'un ızgara ve fırın temizleyicisi yaptım. Bu da bir işe yaramadı. Finish'in parlatıcısı vardı. Ondan sıktım. Belki parlatır diye. Hiç yakından bile geçmedi. Kısacası sıfıra sıfır, elde var sıfır. Hiçbir işe yaramadı. dört ürünü denedim. Hiçbir şekilde parlamadı. Eski hali duruyor. Bu parlak tarafı zaten önceden vardı. Bu arada bu kullandığım malzemeler zaten çoğunluğu işte kireç sökücü ve yağ sökücü. Benim buradaki maksatım parlatmak. Ama hiçbir şekilde parlamadı. Herhangi bir şey yapmadı. Hiç kıpırdamadı bile. Sıfır yani. <laughs> Arkadaşlar aslında burada bir deney yaptım. Bir nebze. Acaba bu ürünler bu parlatma konusunda özellikle o matlaşmış, kararmış malzemeleri eski haline ya da ilk günkü haline yakın bile olsa yapar mı yapmaz mı diye bunlarla uğraştım. Demek oluyor ki bu saydığım dört ürünü bu amaçla kullanmayacağız. Parlatma konusunda yardımlarınızı bekliyorum. Önerebileceğiniz bir şey varsa bu filtreleri böyle pasparlak yapabileceğimiz bir teknik varsa mutlaka aşağı yazın ve ben de bunu uygulayayım. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize katıldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.